Ama kameraya bakın. Ben organize ediyorum. Evet hocam. Uçarım ha. Evet hocam. Evet hazır. Oo. O ne?
Evet.
Çok çabuk oldu ha Ali abi. Çok çabuk.
Beyler müzik.
Bu arada herkese çok teşekkür
Yok daha bitmedi program. İkincisi başlıyor. İkincisi başlıyor.
Neresi Yasemin abla?
Your big brother. Come on. Ha?
Ağlamıyorum.
Ağlıyor ağlıyor işte ağlıyor. Merak etme. Yok Nerede diğerleri? Arzucan neredesin? Arzucan. Neredesin? Gel gel.
Diye bir şey var görünür.
Şunu da yapacağım.
Daha
Kız isteyecek adam daha nerede?
Ali abi bir
Bir açalım burayı. Şöyle bir açalım burayı.
Vallahi burada hiç erkek tarafı yok.
Kız tarafı.
Kız tarafı var.
Ben kız tarafı.
Şöyle şurayı bir açalım.
Ali amca diyor bunu sana. Tabii sabaha kadar bunları yazdık.
Evet Ali Bey kızlar. Şöyle bu tarafa kızlar bu tarafa.
Kız tarafı.
Kız taraf kızlar buraya. Kızlar buraya.
Erkek tarafı bu tarafa.
Erkek tarafı o tarafa.
Erkek tarafı bu tarafa.
Evet. Kız tarafı buraya.
Allah razı olsun. Dört kişi olduk ya. Vallahi. Erkek tarafı değil mi?
Babam nerede?
Ben Allah abinin kardeşiyim ona göre. Evet.
Abisin abi kız isteyeceğim bize sana teslim edeceğiz.
Ben mi isteyeceğim?
Tabii ki ben. Tamam burayı teklif etti ben evet dedim ben.
Var.
Yok hayır önce onu.
Gelecek. Sen iste abi ya.
Niye sen istiyorsun ya? Baba. Ay vay dedim.
Şöyle şurayı bir açalım.
Kolay kolay.
Kahve, kahve içelim. Kahve gelsin.
Kahveler gelsin.
Evet.
Murat Hocam ben arada göz atabilir miyim?
Kahveler bitti. Evet. Buraya toplanmamızın amacı hayırlı bir iş
Sessizlik.
Evet.
içindi. Böyle başlıyorsun.
Evet.
Öyle mi başlıyor?
Ge- Gelin hanım
Evet.
Evet.
çok geride kaldı. Biraz öne çıksın.
Evet.
Yok hayır arkada orada.
Arkada.
Daha vermedik, vermedik.
Daha vermedik.
Vermedik daha.
Me- Mehmet Bey buraya gelmemizin amacı ve hayırlı iş içindir.
Aslında şu karşıya geçebilir misiniz?
Evet.
Şöyle müsait orası.
Kızınız
Ve oğlumuz
Irina.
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 İrina'yı, oğlumuz Ali Bey'i aman titreme hocam.
Oğlumuz sevmişlerdi birbirlerini.
Allah'ın kavliyle istiyoruz.
Teşekkür ederim.
Abi iste bir şeyler iste. Verme. Hemen verme. Başlık parası iste başlık parası.
Irina. Ali Bey istiyor musun? Your Ali eee wife eh, husband.
He istiyor mu?
Evet çok evet. Evet istiyormuş. Ben de İngilizce kötü. Tamam eee, evet diyoruz. Kızımız da istiyormuş. Gönüllüymüş zaten. Bayağı bir gönüllüymüş.
Aralarında anlaşmış gençler.
Ama yüz görümlü isteriz.
Yüz görümlüyor. Babasından evet.
Evet. Rıfat abi bitti.
Görünüyor almazsan olmaz.
O kadar.
Evet. Evet.
Ya başlarda ben alayım bari.
Oo.
Tamam.
Olarak, biz erkek tarafı olaraktan hazırlıklı
Daha
Hazırlıklı gelmişler.
geldik.
Ya kurtardım ben.
Rıfat abi.
Ya.
Evet. Şöyle her herkes herkes değil mi alıyor şimdi?
Son anda kurtardık evet.
Evet, kızlar
Herkes alıyor.
evet.
kızımızı
Şu benim.
Evet.
veriyoruz artık.
Son anda kurtardık.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Oley! Öp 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 gelin öp.
Evet, evet, evet.
Babalar da birbirini öpsün.
Ali abi babanın elini öp.
Fazla yok, fazla yok. Baba izin vermiyor.
Tamam. Allah bir ömür mutluluklar diliyoruz PRODOSS adına.
Babalar öpüşün. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. İrina ayağına bas ayağına.
Teşekkür ediyorum.
Evet. En kötü gününüz böyle olsun diyoruz.
Ayağına bas.
Ee, en kötü gününüz böyle olsun.
Shoes. On, on the shoes. tamam. Bitti. Şimdi tamamlandı.
İnşallah her şey hayatınız boyunca gönlünüzde geçtiği gibi olur.
Evet inşallah.
Hocam ben de e, arkadaşlara başta PRODOSS yönetimine çok teşekkür ediyorum.
Alkış.
Böyle bir şeye vesile oldunuz.
İnşallah.
Ee, derler yani kahve bahane, e, gönül ne ister ne kahvehane, kahve bahane, gönül dost ister. Ben de böyle dostlarım var. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Nikah ne zamandı? Evet.
Evet şu e, lokumu alalım.
Ayın 30'unda arkadaşlar saat kaçtaydı Ali abi?
Dövizleri alıyoruz. Dövizleri.
Kaçtaydı?
Ver kartını.
30'unda nikahımız var ama kendi aramızda, aileler arasında. Abi arka.